Ben niye zıplıyorum ya?
Zıplama patron, hadi şu yolu aç.
Bu arada Mighty Pups bittiği için üzülmenize gerek yok. Bunu da oynayacağız.
<laughs> Bravo patron. <laughs> Chase ne ya?
Be careful!
Ben hala öğrenemedim.
We don't know how much damage the fireworks may have caused.
Koca oyunu bitirdik. <laughs> Patron özür dilerim.
Marshall.
Marshall ve Chase hala Chase. <laughs> Ya.
Ladies and gentlemen, welcome to the GameeeCuuube. Bugün sizlerle Paw Patrol'un kardeşini oynuyoruz.
Paw Patrol'ün kardeşim, o nasıl bir oyun? Paw Patrol şehir maceraları oynamaya başlıyoruz gençler. Biliyorsunuz Mighty Pups'ı bitirmiştik. Ve ilk görevimize hazırız.
Mighty Pups'ı bitirdiğimiz için videoları da takip etmeyi unutmayın.
Tabii ki o videolarımızı da izleyin.
Bir de Maviş'in videolarını izlemeyi unutmayın.
Hi, pups! Thanks for coming so quickly.
Ara sıra öyle videolar da çekiyoruz.
<laughs> Tamamdır.
Mayor Humdinger's fireworks have turned some sparks have started small fires all over the city.
Olamaz. Bazı sorumsuz insanlar havai fişek, kontrolsüzce havai fişek patlatmışlar.
Rubble, we'll need you to clear the way with your power.
Onlardan bazıları da şehrin merkezine düşmüş patron.
Marshall, you'll need to put out the fires with your fire truck.
Şehirde bazı yerlerde bu yüzden yangın çıkmış.
Neden böyle hiçbir şey, neden böyle boşuna havai fişekler fırlatmışlar ya?
Evet, çok sorumsuzlar.
Paw Patrol is on a roll!
Şimdi Paw Patrol ekibi gidip o yangını söndürmeli. Ve tabii ki patron da buna yardım edecek. Siz de bize katılın bakalım. Haydi diyoruz. Ve işte başladık. Chase miydi patron bu? Chase ve Rubble mı?
Great!
Chase ne ya?
Be careful!
Ben hala öğrenemedim.
We don't know how much damage the fireworks may have caused.
Koca oyunu bitirdik. <laughs> Patron özür dilerim.
Marshall.
Marshall ve Chase hala Chase. <laughs> Ya patroncum.
<laughs> Bu sefer de tam tersi oldu.
Press this jump.
Marshall ve James.
Evet. Marshall ve Rubble. Evet tamam, bu sefer doğru söyledim. Marshall ve Rubble şimdi gidiyorlar.
Awesome! Keep up the good work. You're almost there!
Yangın alanına ulaşmaya çalışacaklar. Tabii yine yolda bakın bonus var. Patron bu bonusları bırakır mı sizce? Tabii ki <laughs> bırakmaz.
Her bildiğiniz gibi My Pups'ta da bırakmıyorum.
Don't forget to pick up all the pup treats you find along the way.
Oo, kuşlar uçtu orada. Evet. Kemikleri topluyor. Ha patron bak bak bak, burada değişik bonuslar da var. Böyle yuvarlak para gibi. Pati para.
Ben bu paraları bir yerden tanıyorum.
Nereden tanıyorsun?
Şanslı kuyruk da vardı bunlar.
Ha evet, şanslı kuyruk videosu çekmiştik. Orada da buna benzer paralar vardı bonus olarak.
Bunun aynısında.
Bu paralarla kedilere mama alalım patron. <laughs> Belki aramız düzelir kedilerle. Köpek ve kedilerin arası olabilir mi?
Patron kırmızı yanıyor.
Go Pups! We've got to hurry!
Evet, acele etmeliyiz diyor. Yangın büyüyor diyor. Çabuk ol patron. Bırak şu bonusları. Bak az daha yola düşüyordun. Araba sana korna çaldı, gördün mü?
Hayır, düşmüyordum.
Yola çıkma sakın.
Hiç kimse yokken çıkmayı deneyeceğim.
Aa bak bak bak, gene sana korna çaldı, gördün mü? Yola çıkma. Sadece yaya geçidinden karşıdan karşıya geçmeliyiz.
You are doing great!
Bir de ışık varsa.
İşte gidiyorsun patron. Kuşları da korkuttun orada, kaçırdın kuşları. Şurada bir yangın hidrofonu var.
Hop. Zıpladık. Devam ediyoruz. Bugün niye hep Rubble'la oynuyorsun? Rubble'ı pek sevmezdin sen. Bunun babasını da sevmezdim hatta.
Çünkü bunlar Rubble'ın bonusları.
This is a job for Rubble.
Rubble'ın bonusları. Aha, yol kapanmış.
Biliyorum ben bunları.
Patron şu yolu açalım haydi.
Paw interact.
Kim açacak?
Rubble.
Press this inside the
Ya bunu da Chase açsın ya. Hep Rubble'a böyle ağır işleri veriyorsun. Chase orada yatıyor.
Ben niye zıplıyorum?
Chase mi? Chase ne ya? Chase kim?
<laughs> Ben niye zıplıyorum ya?
Zıplama patron. Hadi şu yolu aç.
Ben A'ya basıyormuşum.
<laughs>
drill. Move.
Biliyorum amca.
Vay canına! Şu makineye mi bakın? Döne döne bütün kayaları parçalıyor. Bakın. O matkap gibi bir şey bu patron. Daha önceki bölümlerde görmemiştik biz böyle bir şey. Yalnız patron bir şey diyeceğim. Marshall nerede?
No job is too big, no pup
Ya yine Chase
<laughs>
is too small.
gibi olmasın.
Chase gibi kayboldu Marshall.
Go Pups! We've got to hurry!
Nerede bu?
<laughs>
Tek kaldık. Ama
Yine Chase.
bak orada sıkışmış. <laughs> Gördün mü? Korkudan ağlıyordu orada tek başına.
Bizim Chase de öyle olmuştur sanırım.
Evet, Chase de bir gün öyle geride kalmıştı. Bizi kaybetmişti Chase.
<laughs>
<laughs>
Az da ağlıyordum.
Ağlıyor muydun? Gülmekten mi?
Hayır.
<laughs>
Bazen insanlar gülmekten ağlar, duygudan.
Duygudan, he, çok duygulanınca. O geride kaldı diye mi? Üzüldün mü sen patron geride kaldı diye?
Rubble beni takip ediyor. Marshall niye Rubble'ı takip etmiyor? Çok saçma bir şey.
Bak bak bak, sen karşıdan karşıya geçmeye başlayınca arabalar durdu, görüyor musun?
Good job! Collect as many pup treats as you can.
Yayalara yol verdiler. Tebrik ediyorum onları.
Ana.
Patroncum bununla uğraşmayalım şimdi. Haydi. Yangın büyüyor şehir merkezinde. Roma gibi her yer yanacak.
Robo gibi.
Robo değil, Roma.
You found a badge!
<laughs> Robo mu? Süpersonic şanslı kuyruk.
Az önce ben Minecraft portalını gördüm.
Minecraft portalı mı? Yok artık, Paw Patrol'dan Minecraft'a mı geçeceğiz? <laughs>
Ben az önce Minecraft...
Paw Patrol'dan Minecraft'a geçiş portalı mı yapmışlar patron?
Ben az önce sanırım başıma güneş geçti.
Galiba evet, burası biraz güneşliymiş. Portekiz mi burası? Neresi burası ya? İspanya mı?
Marshall, use your fire axe.
Şu an akşam nasıl güneş var?
Ve sıra Marshall'ın.
Marshall's dual axes.
Aha, baltaları çıkardı. Savaş baltaları. <laughs> Patron baltalarla bak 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 parçalıyor. Bravo patron. Elim mi terledi? <laughs>
Evet.
Çok çalıştın tabii ki. Bravo, devam et, devam et. Nereden çıkardı bu baltaları ya? Baltalar elimizde, uzun ip belimizde. Biz gideriz ormana, hey ormana.
Ne bir...
İyi de burası orman değil ya.
Outstanding!
<laughs>
Yalnız neden biz söylediğimiz her şeyi tekrarlıyoruz?
Whoa, what a mess!
Tamam, şimdi baştan çekiyoruz ya, o yüzden. Şimdi sen bir de şey de, videolarımızı izleyip abone olmayı falan unutmayın.
You'll have to jump to keep going.
Videolarımızı izleyip abone olmayı unutmayın. Bu arada Mighty Pups bittiği için de üzülmenize gerek yok. Bunu da oynayacağız.
<laughs> Bravo patron. <laughs>
Great work!
Great Word, sen de oradan Tahsin'le bizle konuşuyorsun. Great Word diyorsun anca. Gidip sen yapsana işini. Hem neden köpeklere yaptırıyorsun?
Bana like atın, ben de size like atayım da böyle yap.
Bana like atın, ben de size like atayım. Burası ne? Ne ara açıldı? Az önce burası kapalıydı.
Sen açtın orayı patron. Bütün yolları açıyorsun.
Way to go!
İmkansız bir şey bu.
Yalnız şu bonusları toplamayı bıraksak mı patron? Yangın büyüyor biliyor musun? Yangın çok hızlı büyüyen bir şey. Ve şehrin yarısı yanacak şimdi. <laughs> Geç kalacağız.
Tabi tabi yanacak.
Spectacular!
Bu oyunu unuttum.
<laughs> Ya tamam yani oyun olabilir ama gene de biz acele etsek olmaz mı? Nereye geldik?
Yarış yerine geldik.
Yok, itfaiye aracına bindik şimdi. Hızla olay yerine gidiyoruz. İyi de bu yola bu engelleri kim koymuş ya? Allah Allah ya.
Bizi yavaşlatmak için.
Evet ya. Oo bak bak, o kırmızı şeylerden geçince hızlanıyor musun? Çok iyiymiş ya.
En sağa geçelim, en sağa geçelim. Orada hızlandırıcı var en sağda. Ya kaçırdık onu ya.
Kesin bu tarafta hızlandırıcı vardır.
Şimdi sola geçelim. Ha, orada engel varmış. Tamam, sen iyi yerden gidiyorsun. Sağdan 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 gidelim. Ortada varmış ama kamp karşısında engel var, kaç. Of, az daha çarpıyorduk. Patron kaç kilometre hızla gidiyorsun şu anda? Bu şehir merkezinde hız sınırı neymiş? 50 kilometre mi?
5. Bilmem.
Ama itfaiye araçları için hız sınırı yok biliyorsun.
Bir
Tabii bir olay varsa.
de itfaiye araçları için yol açmalısınız.
Evet, tabii ki itfaiye araçları, ambulanslar ve polis arabaları için yolu açmalıyız da, öyle değil mi?
Polisler.
Eğer annemiz babamız arabadaysa onları uyaralım. Ambulans, özellikle ambulans sesi duyuyorsak ona yol vermeliyiz. Çünkü içinde hasta olabilir. Ve işte bölümü tamamlıyor patron.
Yes.
Yangın alanına ulaştık ve yangını söndürdük mü?
Söndürmedik. Söndürmedik ama orada yangın büyüyecek sanırım.
Olamaz. <laughs> O zaman biz niye gittik patron oraya? İşte yangın alanına ulaştık. Şimdi yangını söndüreceğiz gençler. Bakın o bina nasıl yanıyor, nasıl yanıyor. Patron söndür onları. Su fışkırt. Yalnız itfaiye aracı da çok güzel de, öyle değil mi ya? Kırmızı kırmızı bakın. Aha, su topu atıyor. Patron bu nasıl bir şey ya? Su topu, su bombardımanı. Ve su bombardımanıyla binayı söndürüyoruz.
Diyoruz.
Bravo!
Binaya umarım bir şey olmamıştır.
Good job, Marshall. You put the fire out.
Kimseye bir şey olmamış patron. Zamanında yetişmişiz.
Rubble's right. It looks like there's a missing fire hydrant.
Aha, kokluyor. <laughs> Bu ne kokluyor?
<laughs> Ses gibi kokluyor.
Fıskiyenin altında serinliyorlar herhalde. Çok yorulduk deyip biraz dinleniyorlar fıskiyenin altında.